Merhaba sevgili çocuklar. Yeni bir konuyla devam ediyoruz. Bu konumuzda yine devlet yönetimi, devlet yönetimine vatandaşın katılmasıyla alakalı. Her zaman yaptığımız gibi kitabımızla devam ediyoruz. Kalemleriniz ve kitaplarınız hazırsa başlayabiliriz. Çok dikkatli bir şekilde takip ediyorsunuz ve önemli yerlerin altını mutlaka çiziyorsunuz ki daha sonra güzelce çalışabilin diye. Hemen şimdi kitabımıza dönelim. Evet. Bakın başlığımız bu sefer karar alma sürecinde ben de varım. Zaten karar alma sürecine katılamazsak vatandaş olarak demokratik bir ülkeden bahsetmemiz mümkün değil. Şimdi yani aslında sınıfta olsaydık ben şimdi size sorardım, tek tek fikirlerinizi alırdım. Çok daha keyifli, eğlenceli, esprilerle dolu, tahtaya yazıp çizdiğimiz bir ders olurdu. Ama maalesef soramıyorum. Siz yine de benim için kendinize sorun. Sizi ilgilendiren bir konuyla ilgili eğer fikriniz alınmıyorsa ve karar veriliyorsa, size hiç sorulmuyorsa acaba ne hissederdiniz? Bir düşünün. Yani ben kendime soruyorum bu soruyu. Önemsiz hissederdim. Dışlanmış hissederdim. Ayrıca öfkelenirdim. Şimdi o yüzden fikirlerimizin alınması bizim için çok önemli. Bu dersimizle ilgili kavramlarımıza bakalım öncelikle. Şimdi hemen şuraya dönüyoruz. Burada bir kamuoyu kavramımız var. Medya, referandum, sivil toplum kuruluşu ve siyasi parti. Konu içerisinde de zaten bunlardan bahsedeceğiz ama ben önce söylemek istiyorum. Kamuoyu. Kamuoyu ne? Kamuoyu halkı ilgilendiren bir konu hakkında insanların ortak fikri, ortak kanaatine kamuoyu diyoruz biz. Medya ne peki? Medya, basın yayın kuruluşlarının tamamına birden medya adını veriyoruz. Referandum sizin için yepyeni bir kelime, halk oylaması demek. Sivil toplum kuruluşunu biliyorsunuz aslında ama bir daha tekrar edelim. Sivil toplum kuruluşu aynı amaç için gönüllü olarak insanların bir araya gelip toplumun ihtiyaçları için gayret gösterdiği kurumlardır. Siyasi parti ise ülke yönetimi ile alakalı birbirine benzer fikirlere sahip olan kimselerin bir araya gelerek kurdukları kurumlardır. Şimdi buradan hemen devam edelim. Şimdi biz en küçük bir ilk grubumuz olan ailede bile fikirlerimize değer verilmesini istiyoruz, değil mi? Sonra arkadaşlarımız arasında katılıyoruz. Arkadaşlar arasında da bir oyun oynarken ya da başka bir şeyde de fikirlerimizi söylüyoruz. Sonra okula gidiyoruz. Ben kendi adıma söyleyeyim. Parmak kaldırıp fikirlerinizi söyleyebildiğiniz derslerde, yani aktif olabildiğiniz derslerde daha iyi, daha verimli olduğunuzu, o konuların daha kalıcı olduğunu düşünüyorum. Şimdi hemen bakın yine bir tablomuz var ve bu tablo yine çok önemli. Yukarıdaki koskoca paragrafta anlatılan şeyleri bu tabloya bakarak çok daha iyi anlayabiliyorsunuz. Bakın görsel hafıza denen bir şey var. İhtiyacınız olduğunda şak diye mesela bu tablo aklınıza gelebilir. Neymiş? Yönetimin karar alma sürecini etkileyen unsurlar. Yani yönetim, ülke yönetimi kararlar alırken bu kararları neler, kimler etkileyebilir? Bir defa bireyler dediğimiz kamuoyu, yani halk etkileyebilir. Medya, bütün basın yayın kuruluşları. Bunun içerisinde gazete var, radyo var, televizyon var, bütün internet siteleri var. Hepsi etkileyebilir. Sivil toplum kuruluşları. Biz hangi alanda olursa olsun, eğitimde, sağlıkta, çevre konusunda, insan hakları konusunda hangi konuda çalışan bir vakıf, dernek, bunlara sivil toplum kuruluşu diyoruz. Bütün sivil toplum kuruluşlarının faaliyetleri, açıklamaları yönetimi etkiler ve siyasi partiler. Ülkedeki bütün siyasi partiler konular hakkında fikirlerini söylerler ve onların söyledikleri, yaptıkları açıklamalar da yine karar sürecini etkiler, etkilemelidir sevgili çocuklar. Şimdi bunları tek tek anlatmış ama dediğim gibi ben bu şemanın çok önemli olduğunu ve aslında bununla çoğu şeyi öğrendiğinizi düşünüyorum. Açıklamaları çok uzatmayacağım, kısa keseceğim o yüzden. Şimdi siyasi partiler bir defa yönetimi etkileyen en önemli şeylerden bir tanesi. Bir kere şöyle düşünün, her insan kendi fikrine göre bir partiye oy verir, değil mi? O oy verdiği kişiler milletvekili seçilir, gider mecliste onu temsil ederler. Niye temsil ederler? Neyi temsil ederler? Elbette ki fikirleriyle, konuşmalarıyla, eleştirileriyle alınan kararlarda etkili olmalarını isteriz. Yani ben oy verdiysem gidip orada beni temsil etmesini, düşüncelerimi açıklamasını isterim. Bu çok önemli. Yine siyasi partiler, hemen bunu kapatıyoruz.
Siyasi partiler halk oylaması sırasında da etkili olurlar. Belediye başkanlığı, muhtarlık seçimleri sırasında hani mitingler yapılıyor, açıklamalar yapılıyor, televizyonlara çıkılıyor ve insanlar bunlardan etkilenerek oylarını kullanabiliyorlar ya da mecliste ülkeyi yöneten partinin haricindeki partilerde yaptıkları açıklamalarla, konuşmalarla karar sürecine katılma hakkına sahipler. Şimdi burada konuyla ilgili bazı örnekler verilmiş. Ben bu örnekleri de okumanızı istiyorum. Sivil toplum kuruluşlarına gelince bununla ilgili diyelim ki bir çevre, ben yakınlarda da temaya üye olmuş birisi olarak mesela Türkiye'de bir çevre bilinci oluşmasında bazı konularda ülke yönetiminin çevreyi düşünen kararlar almasında bir sivil toplum kuruluşu olan TEMA'nın yaptığı açıklamaların, bastığı broşürlerin, yürüttüğü kampanyaların çok etkili olduğunu düşünüyorum ben. Bir kere sivil toplum kuruluşları kar amacı gütmezler. Bir şirket gibi paraya para eklemek için çalışmazlar. Vakıf, dernek, sendika gibi kuruluşlardan oluşur sivil toplum kuruluşları. Ve insanlar burada gönüllü çalışırlar. Bir takım sorunlara çözüm bulmak isterler. Biraz önceki tema örneğini mesela çocuk hakları ya da insan hakları konusunda, şiddet konusunda yine alınan kararlar sırasında bununla ilgili derneklerin, vakıfların çok etkili olduğunu yaptığı açıklamalarla bazı yönetmelikler, kararlar çıkmasını sağladığını görüyoruz. Ha, her zaman etkili midir peki? Elbette maalesef değil. Yani keşke daha etkili olabilse. Medya aslında bunun üzerine konuşmaya hiç gerek yok. Çünkü günümüzde insanları ya da yönetimi etkileyen en önemli unsurların başında medya geliyor. Yani internet, dergi, gazete, radyo, bunların hepsi hem halkı bilgilendirirken çok önemli bir güç, halk o konularda bilgi sahibi olup düşüncelerini ya ortak bir fikir edindiğinde de elbette ki yönetim sürecinde de etkili oluyor. Bakın böyle anlatırken karışıkmış gibi gözüküyor. Çünkü hani konu örneklerle vesaire bayağı uzatılmış. Ama aslında hiç zor bir konu değil. Yani ben bir birey olarak, etkin bir vatandaş olarak Değişik şekillerde fikirlerimi açıklıyorum, yönetimi etkiliyorum. Bak, direkt bir şey yapamıyor olabilirim ama yönetimi etkiliyorum. Hangi şekillerde? Siyasi partiler olarak etkiliyor. Yine sivil toplum kuruluşlarından birine üyeyim diyelim, ben etkiliyorum. Yine medya yazılarıyla etkiliyor ve bireyler, yani kamuoyu. Bakın en başta söylemiştim. Şimdi burada tekrar tanımını görüyorsunuz. Kamuoyu bir konuyla ilgili halkın genel düşüncesidir. Yani çoğunluğun düşüncesidir diyebiliriz biz kamuoyu için. Çoğunluğun düşüncesi. Kamuoyu bu genel düşünce sayesinde yönetimin üzerinde etkili olabilir ve son derece de önemlidir. Diyelim bir askeri operasyon konusunda, bir ne bileyim uluslararası anlaşma konusunda, yapılacak yeni bir girişim konusunda kamuoyu, yani halkın çoğunluğunun fikri önemli. Çünkü halkın çoğunluğu eğer olaya olumlu bakıyorsa bu yönetime yapılan çok büyük bir destek oluyor. Bu açıdan önemli. Şimdi diğer konuya geçmeden önce ben hemen size başka bir bölüm göstermek istiyorum. Evet. Şimdi burada şu önemli bizim için. Bakın, demokratik ülkelerde yönetimi etkileyen bazı kurumlar ve organlar vardır diyor. Siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları, medya ve kamuoyu. Yani şurayı önemsiyorum ben. Kısacası ülkemizde gündemi belirleyen medya, yine medya ve birçok kişinin açıklamaları sayesinde kamuoyu, yaptığı açıklamalarla siyasi partiler ve değişik alanlarda çalışan sivil toplum kuruluşları bu ülkede karar alan yöneticileri etkileyip karar alma sürecinde aktif rol alabiliyorlar. Şimdi hemen şuradaki doğru yanlış etkinliklerimizi yapalım birlikte. Böylece daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Sivil toplum kuruluşları insan hakları ile ilgili uygulamaları izler, hak ihlallerini ortaya çıkarırlar. Yapar mı sivil toplum kuruluşları bunu?
Hemen ekranımızı yakınlaştırdık. Doğru, değil mi? Demokratik ülkelerde yönetimin karar alma sürecini etkileyen kuruluşlara izin verilmez. Yani neydi yönetimin karar almasını etkileyen kuruluşlar? Siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları, medya ve kamuoyu. Bunlara izin verilmezse o ülke demokratik olmaz. O yüzden yanlış. Toplumun bir kısmının ya da bütününün herhangi bir konuda kanaatlerine ya da fikirlerine propaganda denir. Hayır arkadaşlar, propaganda değil. Ne deniliyordu? Umarım benimle birlikte sorarken cevap veriyorsunuzdur. Kamuoyu deniliyordu. Siyasi partiler halkın düşüncelerini, isteklerini, şikayetlerini doğrudan meclise taşıyarak yönetimin karar alma sürecini etkilerler. Zaten ne demiştik? O siyasi partilerin temsilcileri, milletvekillerini bizi temsil etsinler, bizim düşüncelerimizi, isteklerimizi, şikayetlerimizi mecliste dile getirsinler diye seçiyorduk biz. Doğru. Medya kuruluşları siyasi parti yöneticilerinin isteğine göre haber yapmalıdır. O zaman tarafsız haber olmaz, yanlış. Kamuoyunun oluşmasında kitle iletişim araçlarının etkisi büyüktür. Kitle iletişim araçları dediği radyo, televizyon, gazete, internet. Kamuoyu neydi? Halkın ortak fikri. Benim mesela işte şu an birbirimizden ayrı olma sebebimiz olan korona. Korona hakkında böyle bir sağlık bilinci, bir halkın bir ortak görüşü, işte çok dikkat etmesi gerektiği, tedbirlerini alması gerektiği, mecbur kalmadıkça evde olmak gerektiği diye bir fikir oluştu mu? Oluştu. Peki bu nasıl oluştu? Çünkü her akşam televizyonlarda haberler dinliyoruz. İnternetten, Twitter'dan Sağlık Bakanı açıklama yapıyor. Yine bir takım işte 14 kural diye videolar yayınlanıyor. Demek ki kitle iletişim araçları kamuoyunun, yani bizim bir ortak fikrimizin, görüşümüzün oluşmasında son derece etkili, doğru. Sivil toplum kuruluşları demokratik hakların geliştirilmesine katkı sağlarlar. Evet, çünkü ne kadar çok sivil toplum kuruluşu varsa ve aktif çalışıyorlarsa biz orada demokrasiden söz edebiliriz. Demokratik ülkelerde kamuoyu tek taraflı oluşmalıdır. Tek taraflı, yani herkes aynı şeyi düşünecek. Ve o zaman biz özgürlükten söz edemeyiz, yanlış. Demokratik toplumlarda farklı görüş, düşünce, inanç, anlayış ve kültürel değerlere sahip olan birey ya da gruplar olabilir. Olmalıdır. Olursa demokrasi olur zaten.
15 Temmuz 2016 darbe girişimine karşı Türk milleti demokrasiye ve bağımsızlığına sahip çıkmış mıdır? Evet, çıkmış. Böyle bir şeye izin vermemiştir. Şimdi bu etkinlikle birlikte bu dersimizi bitirmiş olalım. Hemen şu şekilde. Evet. Evet. Böylece karar alma sürecinde ben de varım konumuz bitiyor. Ama özünde ana fikrini söyleyecek olursak neydi? Biz bireyler olarak ya da değişik kurumlar karar alma sürecinde yönetimi etkilerler. En çok bunların başında da sivil toplum kuruluşları, siyasi partiler, medya ve halk, kamuoyu olarak bizim fikrimiz var. Ben anlattıktan sonra lütfen konuyu bir kez de kendiniz tekrar edin. Böylece konuyu çok güzel bir şekilde öğreneceğinizi düşünüyorum. Sevgiler.